Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Furkan'la Scratch programını tanıtacağız.
Evet. Scratch böyle bir program arkadaşlar. Yani Scratch'e girmek için böyle bir şey işte şifre müşre girersiniz.
Ama gerçek adınızı kullanmayın.
Evet. Yani siz anlarsınız artık.
Evet.
Scratch yazın çıkar. Ya internet Google'dan yapabilirsiniz ya da bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. İki seçenek var. Yani Scratch işte. Şimdi burada program yapmak önemli aslında.
Bunu özel okullar genellikle kullanıyor.
Evet.
Robotik kodlama dersi için.
Ama eğer siz özel okul değilseniz falan yani böyle Scratch dersi oluyor videolarda, size göstereyim hatta.
Evet.
Scratch.
Hatta Artwork
Scratch. Bir dakika Çağancık. Ha, tamam, Scratch. Öğreniyorum girin. Öğreniyorum'a girin.
Sonra işte
Haydi Scratch ile kodlayalıma girin işte.
Evet.
Size linkini bırakacağız aşağı kısmına, değil mi?
Ben Hakan Atar. Bugün sizlerle yepyeni bir kanalda.
Evet. Yani Scratch böyle istediğiniz programı yapabileceğiniz bir şeydir. Ama kodlamayı öğrenmeniz gerek tabi.
Evet.
Bir de burada istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Burada aratabilirsiniz. Size kendi bir şeylerimden birini göstereyim. Mesela ben bu programı zor yaptım. Siz yapamazsınız. Ama belki aramızda Scratch bilen bir sürü kişi var olabilir. Onlar yapabilirler sanırım. Değil mi Çağan?
Evet. Bu videoları Outside programında da izleyebilirsiniz.
Ama tabii Outside'ınız yoktur kesin.
Bakın Furkan bunu yapmış.
Birinci Dünya Savaşı kusursuz oldu. Vallahi. Bakın.
Tabii nasıl kod yaptı kaldırdık çünkü gösterirsek kopya olur.
Vallahi kopya olur değil mi?
Evet.
Çağan. Ben aslında bunun linklerini de gösteremem ama şimdi ya çok. Neyse. Şimdi işte alın. Çok güzel oldu ya. Kusursuz be.
Bu arada bizim tüfeğimiz nerede?
Neyse sonra gösteririz.
Neyse arkadaşlar, işte böyle kıskanmayalım şimdi. Zaten bunlar zor, çok zor mesela.
Evet, ben bile yapıyorum, çok zor.
Evet arkadaşlar, eğer bilgisayarınızı indirmeniz lazımsa, istiyorsanız maalesef yine bu Scratch'i Google'dan yapmanız gerekiyor. Google'dan yaptıktan sonra SSS'ye basıyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar burada
Böyle işte müşte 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 okursunuz, belki okumazsınız da. Okumaya da olabilirsiniz. Yani bu günlük bu kadar. Hadi
abone olmayı unutmayın.